Do go write your message on the pavement. Burn so bad, I wonder what the wave meant. White heat.
Girişlerini göreceğiz şimdi efsanelerin. Sunucumuz bizlerle San Diego, Chicago'dayız çocuklar.
The following contest is an Extreme Rules match and is for the WWE Championship.
Kaliforniya'dayız pardon. Evet, ilk giriş galiba yarrağımın başından geliyor. Bakıyorum.
The son of a dream, the American Nightmare.
Hayır. İlk giriş Cody Rhodes.
Michael, a man who redefined himself away from WWE and is now a main event star.
Amerikan kabusu. Buradayım diyor. Buradayım. Bana destek verin. Amerika'yım ben diyor. Bu arada tekrardan izleyenlerimizi uyaralım. Bakın arkadaşlar. Bu insanlar profesyonel ve geniş güvenlik önlemleri eşliğinde bu hareketleri gerçekleştiriyorlar. Evde denemeyin. Amerikan kabusu Cody Rhodes.
From undesirable to undeniable, the prodigal son is back in WWE.
Kendisi geri döndü arkadaşlar.
And he is set to make up for lost time in a major way.
WWE'ye burada değildi. Geri dönüşünü yaptı ve kemere gözünü koydu. Bakalım başaracak mı?
Well, this gentleman wanted to step foot on the island of
Amerikan eğlence sektörünün başındayız çocuklar.
Türkçe oyunda 3. ayları toqtir.
WWE kemer maçı için.
Here he is, and I promise it's going to take everything he has if he wants to make it off the island.
What the fuck Kesedya var, evet maçı var. Cody Rhodes'un destekçileri chatte mi? Ve evet, yarrağımın başı geliyor. Masanın başı. Roman Reigns.
The Tribal Chief has arrived.
Kemerini koruyacak. Yuhlanıyor insanlar tarafından. İki kemer sahibi bugün WWE kemerini korumaya geliyor. Masanın başı.
When you see a superstar like Roman Reigns, you see a man who seems practically untouchable.
Exactly, Saxton, like a god, an immortal.
O dokunulmaz.
He's achieved things that most only dream of.
O dokunulmaz.
Just piles of championships.
Kurallarımız ekstrem kurallar bu arada arkadaşlar.
Made the long climb up the mountain and shoved everybody else off of it.
Sopa, masa, balyoz her şey serbest. Yeter ki kemer kazanılsın.
No one stands in the way of the head of the table for too long.
Kimse yolumda duramaz diyor. Göreceğiz bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, ben Serhat Demir. Tekrar uyarmakta fayda var. Evde denemeyin. Geniş güvenlik önlemleri altında yapılan hareketleri amatörce denediğinizde başınıza sıkıntılar gelebilir. WWE şampiyonluk kemeri için Cody Rhodes Roman Reigns'e karşı.
Introducing the challenger from Atlanta, Georgia, weighing in at 220 pounds, the American Nightmare, Cody Rhodes.
Sakın bayramda misafir çocuklarında denemeyin. Destek istiyor taraftardan Cody Rhodes. Destekleyin beni diyor.
And his opponent from Pensacola, Florida, weighing in at 265 pounds, he is the WWE Champion, Roman Reigns.
Taraftarlarca pek sevilmese de başarılarını göz ardı edemeyiz kendisinin. Gerçek bir alfa. Bakalım dövüşün sonucu nasıl olacak?
The stakes could not be any higher.
Kazanan kemeri kapacak çocuklar.
It is time for our WWE Championship match.
Kemerini emanet etti Roman Reigns şu anda. Cody Rhodes'a gösteriyor. Evet diyor o da, alacağım diyor. O kemer benim diyor. Karşınızda kemer.
40 liraya 6 aylık aldık enayi Twitch.
Sergio eyvallah yavrum. Isınmalar tamamlanıyor çocuklar. Ve maç başlıyor. Alkışlarınızla mücadele başladı.
50 years, the WWE Championship has stood as the premier championship in professional wrestling, and tonight we may see a new chapter in its storied history.
Roman Reigns'in hızlı bir darbesiyle Cody Rhodes hemen yere vuruluyor. RKO'yu hatırlattı hamle. Cody Rhodes'dan bir güreş damlası apış arasına aldı.
Both champion and challenger are motivated by the biggest prize of them all.
Kollarını kilitledi. Yoksa bu ne böyle, aman ya Rabbi.
The man who lays claim to that title can call himself the very best competitor in this industry.
Sert bir hamle. Roman Reigns'den geri dönüş.
Caught with a punch.
Şimdi karnına bir yumruk. Güreşe kalkışı Roman Reigns aldı. Chokeslam hareketi yerde. Cody Rhodes'un başı çok belada. Ağır hasarlarla başladı. Tuttu, kaldırdı,
Here's the pump handle. Suplex.
İyi yayınlar Batuhan.
supleksi vurdu. Cody Rhodes çok kötü başladı. Hemen toparlanması lazım. Roman Reigns sert yükleniyor.
Oh, hanging
Şovumuzu bölüyorum. Çok kısa, kameranın yerinden dolayı bazı şeyler sanırım tam algılanmıyor. Ben de chat'in de yerini değişelim. Parot'un da yerini şöyle alalım. Sunucu olarak ben de orta hattan devam edeyim sunmaya sevgili arkadaşlar. Sağ olun uyarılarınız için. Yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evde denemeyin amına koyayım. Buyurun.
Dear life.
Evet, yere vurmasıyla geri döndük. Power Bomb'u Cody Rhodes'a vurdu ve belinde ağrılar görüyoruz Cody Rhodes'un.
Bomb like that will leave you with bruises and remind you of this moment for days.
Şimdi Roman Reigns bir şeyler arıyor. Bir şeyler arıyor. Masa geldi.
He's got a table. We know where this is going, gentlemen.
Masa geldi. Cody Rhodes dışarı yetişecek hemen. Bırak o masayı dedi. Bırak o masayı, bana oyunlar kurmana izin vermiyorum dedi. Aldı ağzının ortasına vurdu.
To the end of the table. Hope you boys put your running shoes on. It might be time to clear out.
Tekmeyle yerde tutuyor şimdi Roman'ı. Oturdu suratına, tepesinde dominantlığını gösteriyor ona.
And a stomp to the gut, too.
Güzel hamleler, iyi bir geri dönüş. Şovunu icra ediyor şu an.
Now, this is the kind of match where you can really
Etilerza selamlar.
Tuttu, kalkarken saçından yakaladı.
push the bounds of damage you can inflict. I'm not saying that a no disqualification match should mean carte blanche to do whatever you want to someone, but it does provide an opening to be creative in your offense, so be creative.
Yoksa suplex mi? Bir de suplex. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Cody Rhodes'dan pes etmeyen tempo. Yaratıcı hareketler. Bir suplex daha mı geliyor? Hayır, köşeye vurma, yüzüstü.
This match is spilled out to the ringside area, and as we can see, tension's really running high now.
Ben bitti demeden bitmez dedi ama Roman Reigns hemen dodge'unu attı. Karna yumruklar tuttu.
Yeah, you should probably clear the way, guys.
Koluna kilit, göğsüne diz hamleleri.
Precision strikes.
Cody Rhodes'u orada sıkıntılı bir duruma düşürmeyi başarıyor.
They are feeding off the WWE fans, now pinning the arm down and oh, stop right to the hand.
Şimdi bir doğum günü hediyesi geldi Roman Reigns'den Cody Rhodes'un ellerine.
Each of those boots seem to get heavier with each blow.
Yanı acımış olmalı. Merdiven geldi. Cody'nin hemen kalkması lazım.
Turning the tables.
Aynen öyle, hemen yetişti.
Just connects.
Ağır bir yumruk.
Taking the fight near our announce table.
Köşeye vurdu.
I really hope we get these desks at a discount.
Roman yerde. Cody kaldırıyor tekrar. Kolundan kilit, ne olacak? Submission hareketi, crossbar şu anda boğuluyor Roman Reigns. Yardım etsin biri ona.
And rolls them up.
Çıkmayı başardı. Yardıma ihtiyacım yok diyor. Ağzına yumruk. Üçüncü yumruk. Roman şimdi döndürdü.
Reigns had that scouted.
Karna. Sonra surata. Kenara fırlattı.
The barricade.
Cody'den bir çıkış olur mu? Bir kilit görüyorum Roman'dan şu an. Bir daha kenara fırlattı.
Oh, colliding with the barricade.
Cody'den iyi sıyrılma.
Reigns comes up short on that attack.
Uçarak yumruk.
Lots of potential for injury here at ringside.
Roman yüklendi. Şimdi ne oluyor?
These superstars better be careful.
Aldı, yatırdı, yapıştırdı.
The floor, the barricade, a table.
Yarrağımın başı Roman Reigns.
None of these things are fun to collide with.
Pardon, masanın başı. Yine köşeye vuruyor Cody'yi. Mücadeleler devam ediyor. Eşit bir kavgaya benziyor ama şu anda kendini iyi hissetmediğini görüyoruz Cody'nin.
Into the barricade.
Biraz nefeslenmeye ihtiyacı var. O sırada Roman Reigns bir şeyler pişiriyor. Bir şeyler pişiriyor. Merdiven geldi. Cody ayık, yoksa bayılacaksın. Ayıktı. Ayıktı. Yumruğu da yapıştırdı Roman'a. Çok güzel bir dirsekle döndürdü masayı.
He's turning the tables.
Yüzünün ortasına bir yumruk daha yakaladı sırtından. Yoksa ters mi vuruş?
What's coming next? Back suplex.
Süper bir suplex.
Very nice.
Süper bir suplex. İkisinin de baş ve göğüs gövdelerinde hasarlar görüyoruz çocuklar. Sıkıntı büyük.
Oh, man, meeting the barricade.
Roman kenara vurdu. O masayı ben sana vuracağım diyor. O merdiveni ağzına alacağım diyor. Vuracağım diyor. Kalkmasını bekledi ve izin vermiyor.
Is not in a great place.
Bir hamle yeterli mi yoksa tekrar mı alacak?
Reigns doing all he can to keep his seat at the head of the table secure.
Şimdi Roman tekrar kaldırdı. Cody Rhodes'u gönderemedi verimli. Yakaladı Cody hemen Roman'ı. Şimdi o onu yolluyor. Fırlattı. Takibinde.
The American Nightmare playing those mind games, goading the competition.
Şovunu yapıyor. Yiyeceksin benden dirseği diyor. Roman izin vermedi. Köşeye vurdu onu. Roman döndürüyor. Ne olacak? Roman yapma, ölür. Cody döndürdü.
Thinking pays off.
Cody döndürdü. Şimdi kaldırıyor Cody. Bu işin içinde kemer var çocuklar. Milyonlar sizi izliyor. Cody kenara fırlattı onu. Şimdi tekrar kaldırıyor. Roman'dan yumruklar. Çift yumruk. Bir de dirsek.
He right to the midsection.
Suplex mi?
Setting them up for the Falcon Arrow.
Aldı kardeşim. Sırt üstü Falcon Arrow vuruyor. Şimdi bir şeyler arıyor.
Looking for something, anything under the ring.
Bir şeyler pişiriyor Roman. Ne pişiriyor? Sandalye geldi. Ananı sikeyim.
Looking a steal.
Bırak onu dedi Cody. Bırak dedi.
He gets what he deserves for all that blunder.
Oh!
Fight is so close to our announce table.
Chin breaker. Chin breaker.
Yeah, I'm just going to step aside now.
Hey, wait for me!
Kenara fırlattı Cody.
Everyone needs to get out of the way of this fight.
Yerde şu an Roman.
This feels so unsafe.
Dövüş şu anda tehlikeli arkadaşlar. Hiç güven vermiyor. Masanın üstüne vurdu. Sırtından yakaladı.
Oh, no. And a reverse DDT.
Oh! Boynundan yere vuruş. Cody üst üste tehlikeli hareketler yapıyor.
Uh-oh.
Roman bir anda döndürdü masayı.
Big counter from Reigns.
Masanın üstünde dövüyor şu an. Ne olacak? Cody yakalandı. Vuracak galiba masanın üstüne hem de. Bravo.
Man, oh, man. Could be some collateral damage on the way here.
Sandalye geldi. Ha siktir. Aa, bu acıtır.
Everyone needs to including us.
Bu acıtır. Ölecek. Cody kıçtı.
Able to elude it.
Cody kalktı. Bir yumruk. Sağa gönderdi.
Right back into the ring from the floor now. And what's he looking for here?
Takip edecek mi? Şimdi Cody bir şeyler arıyor. Ananın amı.
No matter which way he uses that ladder, there's going to be a
Ananın amı.
And he's taking this to the outside now.
Merdiven geldi. Ağzına vurdu Roman'ın.
The champ looking out of sorts.
Showing a lot of fortitude in this Extreme Rules match for sure, but not sure how much more tenable it can be.
İçeri gönderdi. Neyin peşinde Cody şu an? Ne yapıyor? Şov yaparken Roman içeri girdi. Şovunu bölüyor. Cody yakaladı. Köşeye göndertmedi.
Oh, what an elbow high on the chin.
Ağzına çok güzel bir dirsek ve şimdi başında bekliyor. Neyin peşindesin Cody? Neyin peşindesin?
Elbow deep.
İzin vermedi Roman, Superman Punch. Sürüne sürüne köşeye gidiyor şu anda Cody.
Salborri dostlar.
Roman da onu bekliyor. Uçarak mı geliyor? Uçarak Superman Punch. Bir daha mı?
Superman punch by Reigns.
Dodge.
Bilmek her fucking
Bir de Spear.
The champions need to finish the job.
ya.
Yoksa bir, iki, çıktı.
Makes the cover. Kick out. Still has hope. Just barely able to kick out. I thought the champ had it in the bag.
Sinirlendi. Yarrağımın başı sinirlendi.
This is how much the championship means. You can see the sweat drip out of the challengers every pore.
Cody dinleniyor. Roman şimdi bir şeylerin peşinde, sandalyeyi kaptı.
Reigns now realizing that he's facing an even tougher level of opponent than usual tonight.
İçeri koşuyor sandalyeyle.
Gonna take things into the ring.
Cody kendine gel. Sandalye ağzının ortasına.
Face first into the chair.
Başı belada. Sandalyeyi köşeye yerleştirdi şimdi Roman.
He's got the chair set up. Oh boy, this is not going to be good.
Yakaladı mı? Yakaladı, vurdu yere.
With some attitude.
Uh-oh.
Sokacağım diyor. Anal fisting geliyor galiba. Dodge'ladı. Tuttu.
Answer after answer for each other's offense here.
Tokat. Yumruk. Neler oluyor?
This has been a colossal battle to this point.
Karın boşluğuna çok kötü yumruk.
No superstar is showing signs of backing down.
Şimdi sırtladı. John Cena'yı andıran hareketler.
We are seeing all their best on display, but it might just come down to who can take
Yüzüstü çakıyor. Cody Rhodes'un durumu hiç iyi değil. Roman bu işi çabuk bitirse iyi olur.
Reigns is setting up.
Dellendi. Oğlan dellendi.
Here it comes.
Allah! Bir spear daha.
I think the champ's got it.
Galiba bitti. Kemer galiba şampiyonda kalacak. 1, 2, 3.
2 count. He did it. Roman Reigns holds on to the title.
Here is your winner and still the WWE Champion, Roman Reigns!
Bravo. Kemeri korumayı başarıyor çocuklar. Betler dağıtılsın.
And nothing to scoff at with that win, gentlemen. They got it done. The Roman Empire grows as Reigns continues to conquer his opposition.
Başta gitgelli olan maç Roman'ın dominantlığıyla bitti çocuklar. Ağlıyor Roman Reigns gördüğünüz gibi. Seyirciler de maçı oldukça iyi buldu. Betler dağıtılsın. Yeni maçımıza geçiyoruz.